Arkadaşlar yeniden merhabalar. Öncelikle videoların süresini uzatmaya çalışıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar, takipçilerimiz sağ olun, yorum yazıyorsunuz. Hocam bu süre uzun olsun, uzun videolar daha iyi. Uzun derken yani yirmi dakikayı geçmeyecek şekilde ayarlamaya çalışacağım bundan sonra. Şimdi değerli dostlar, bugün sizlere neyi anlatacağım? Bugün sizlere Gazze'deki yaşanan durumu özetleyeceğim ve Filistinler her geçen gün kazanmaya yönelik ön plana çıktığını sizlere anlatacağım. Yani esasında İsrail bu savaşı kazanıyormuş gibi gözükse de nasıl kaybettiğini sizlere anlatacağım. Hatırlayanlar bilir. Başından beri şunu söylüyorum. Evet, çok orantısız bir güç var. Yani İsrail Gazze'de çok orantısız bir güç kullanıyor. Ve nitekim de bugün gelinen noktada yaklaşık on dört bin sivil hayatını kaybetmiş. Bakın bunun içerisinde kayıplar yok. Bunun içerisinde efendim başka evde göçük altında kalan insanlar vesaire filan yok. Yani bir de bu sayıların gerçekte ne kadar olduğunu bilen de yok. Ve hastanelere gelen tahmini sayılar belki çok daha fazla. Şimdi bugün itibariyle görüyoruz ki İsrail Gazze'de kara harekatını peyderpey yapıyor. Bazı noktalarda propaganda amaçlı tanklarını bulunduruyor. İşte hastaneleri kontrol ediyor. Özellikle dikkat ederseniz hastaneleri kontrol etmeye çalışıyor. Mesela bunlardan bir tanesi Şifa Hastanesi'ydi ki Şifa Hastanesi Gazze'nin simge yapıtlarından bir tanesi. Aynı zamanda da hastane oranın, o bölgenin en büyük hastanelerinden bir tanesi. Şimdi altında efendim tüneller olduğunu ifade ettiler. Burayı işte Hamaslıların e, karargah olarak kullandıklarını ifade ettiler vesaire filan derken buraya girip baktılar, bir şey bulamadılar. Sonra kendi basınları bile, kendi medyaları bile dalga geçmeye başladılar. Çünkü orada bir takım e, propaganda faaliyetleri yürüttüler. Yani psikolojik harekat yöntemlerine başvurdular. Nasıl başvurdular? Dışarıdan getirdikleri silahları genelde oralara bırakarak, hastaneye bırakarak işte Hamas'ın e, karargahı vesaire filan diyerek servis ettiler. Sonra da sildiler. Kendileri sildi. İsrail ordusu bunu kendi sitesinden sildi. Demek ki orada açıkları vardı. Şimdi yeni yeni hastaneler ele geçiriliyor. İşte Endonezya hastanesi kuşatılmış, diğer hastaneler. Yani İsrail'in burada insanları öldürdüğü yetmiyormuş gibi bir de bakın bir de ne yapıyorlar? Hastaneleri kontrol altına alarak tahliye ediyorlar. Buralarda tedavi olmayın. Ya dünya tarihinde bu kadar acımasız bir yöntem yoktur. Yani siz zaten dünyadaki en büyük orantısız gücü uygulayacaksınız. Gazze'yi yerle bir edeceksiniz ki bu arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yeri gelmişken şunu söyleyeyim.
Bakın belki televizyonlar gösteriyor, belki göstermiyor. Orada arkadaşlar var, orada muhabir arkadaşlarımız var, yakın tanıdıklarımız var, buradaki e, e, kaynaklarımız var. Gazze tamamen haritadan silinmek üzere. Gazze tamamen haritadan silinmek üzere ki demek ki başından beri bunu hedefliyorlar. Ve başından beri şunu söyledik. Gazze insansızlaştırılacak. O yüzden ölümler fazla oluyor. O yüzden tepelerine durmadan bomba yağıyor. Bakın geldik herhalde kırk beşinci güne yaklaşıyoruz. Yani dolayısıyla bir buçuk aydan beri insaf, insafsızca ve hunharca bombalanan bir Gazze var. Ve bu orantısız gücün karşısında durabilecek, bunu durdurabilecek de maalesef bir güç yok. Bunu altını çizelim. Şimdi ne yapmaya çalışıyor İsrail Gazze'de? Öncelikle sivilleri korkutmak için tepelerine bomba bırakıyor, öldürüyor. Diyor ki burayı terk edin gidin. İster giderken ölün, isterseniz denize atlayın, isterseniz biz öldüreyim vesaire. Yani buradan kardeşim seni sürmek istiyoruz. Gazze'yi tamamen insansızlaştırma. Bu bir işgal hareketidir. Bu bir katliam, hatta daha ötesi de yani kelimeler biliyorsunuz algoritmaya takılıyor. O yüzden de değerli dostlar, burada bir kere Gazze'nin tamamen insansızlaştırılması var. Bunu da büyük ölçüde, bakın büyük ölçüde şu anda e, tamamlamak üzereler. Evet, insanlar direniyor. Bakın oradaki metaneti yabancılar hala anlayamıyor. Çocukları gitmiş, ailesi gitmiş ama dimdik ayakta ben Gazze'yi terk etmem diyor. Hala topraklarını terk etmeyen insan sayısı çok fazla. Ha, gidenleri de mesela İsrail diyor ki efendim güneye gidin, efendim kuzeye gidin diyor. İnsanlar yola çıkıyor, göç halinde yola çıkıyor, sonra o insanları öldürüyor, sonra bombalıyor. Böyle bir dünya yok, böyle bir savaşma şekli yok ki zaten buna savaş da demiyoruz esasında. Bu bir savaş değil. Birleşmiş Milletler'in kontrolündeki okullar bombalanıyor. Birleşmiş Milletler'deki milletlerin kontrolündeki karargahlar vuruluyor. Yani kiliseler vuruluyor, camiler vuruluyor, hastaneler vuruluyor ve dünyada bir ses yok siyasi anlamda. Ama şimdi gelelim. Bakın İsrail adım adım kaybetmeye doğru gidiyor. Diyeceksiniz ki nasıl kaybediyor? Yani Gazze'yi hem diyorsunuz Gazze'yi haritadan sildiler. İşte kara harekatını yapıyorlar. Çok büyük de yol aldılar. Bir yandan da diyorsunuz ki İsrail kazanacak, kaybedecek. Değerli dostlar, ben başında ne söylediysem sonunda da onu söylüyorum. Evet, İsrail bu savaşı kazanabilir. Başında da bunu söyledim. Çünkü büyük bir orantısız güç mücadelesi var. Bunun başka bir şekilde beklemek şey değil. Evet, İsrail de çok önemli kayıplar veriyor. Bakın o Gazze'deki imha edilen tanklar, orada öldürülen İsrail askerleri vesaire filan, bunların sayısı az değil. Genelde saklıyorlar. Niye? E çünkü e, o askerlerin ailelerine haber vermiyorlar, bekletiyorlar. E, soğuk hava depolarında e, oradaki ayaklanmayı, iç kargaşayı önlemek için peyderpey bu e, askerlerin ailelerine teslim ediyorlar. Ve Dikkat edin, oradaki rehineler meselesi de var. Yani Gazze'de hala çok sayıda rehine var. Ha bunların başına bir iş gelir mi? Şimdi Hamas bunları iade etmeyi teklif ediyor ama İsrail buna yaklaşmıyor. beş günlük bir ateşkes anlaşması yapalım diye Hamas'tan bir çağrı gitti. Amerika da buna sıcak bakıyor ama ya bilmiyoruz. Yani iyi polis kötü polisi mi oynuyor onu da bilmiyoruz. Ama İsrail buna yanaşmıyor. Buna yanaşmayacağımı da daha yanaşmayacağını da daha önce zaten söyledim. Amacı şu: bütün Gazze'yi boşaltmak. Böyle bir düşüncesi, planı olan, yani oradaki rehineler ölmüş kalmış umurunda mıdır sizce? Hayır. Çünkü gözlerini karartmışlar. Netanyahu'nun açıklamalarına baktığınızda buradaki faaliyet, buradaki dizayn, buradaki paylaşım çok daha farklı, Gazze'nin çok daha ötesinde. O yüzden oradaki ölen insanların, rehinelerin esasında onlar için bir anlamı yok. Siviller asla ölmesin, çocuklar ölmesin, kadınlar ölmesin. Bakın böyle söylediğimizde de bazıları diyor ki ya erkekler ölsün mü? Hayır. Savaşta ya da bir mücadelede tabii ki savaşan taraflardan birileri ölecek. Yani savaşıyorsanız ya da işte çatışıyorsanız, adına ne derseniz deyin, orada karşılıklı birileri ölecek. Ama bunun acısını, bunun bedelini siviller, çocuklar ödemesin. İster oradan olsun, ister buradan olsun. Hiçbir ülkede siviller ölmesin, çocuklar ölmesin diyoruz. O yüzden de bu savaşın hiçbir ahlaki gerekçesini ortadan ortaya koymuyorlar. Tamamen Gazze'yi insansızlaştırmaya odaklanmış bir güç, bir akıl ortada. Onu görüyoruz. Şimdi belirtileri neler? İsrail'in kaybettiğine dair belirtiler nedir? Neler? Öncelikle İsrail'de çok ciddi bir tartışma var. İsrail'in içerisi kaynıyor. Bunu böyle bilin ama onlar için e, savaş içerisinde olduklarını bildikleri için, yani bir savaşta oldukları meselesi gündemde olduğu için şu anda bu tartışmalar çok gün yüzüne çıkmıyor. Ama mesela Haaretz gazetesi, ki Haaretz gazetesi İsrail'den kuruluşundan daha eski bir gazetesi, gazetedir. Bugün Netanyahu'ya öyle bir muhalefet ediyor ki, yani geçtiğimiz günlerde bakın o İsrail'in içerisine biliyorsunuz paramotorlarla girdiler, Hamas girdi. Orada sivillerin öldüğü ifade edildi. O ölen sivillerin birçoğunu İsrail ordusu tarafından yanlışlıkla helikopterle, ister yanlışlık deyin, ister kaza deyin, ister kasıt deyin. Bunu, bu, bunu bilemiyorum. Ama buradaki bu helikopterden yapılan hedef e, belirleyememe nedeniyle yapılan, öyle diyorlar, yapılan e, ölümler, İsrailli siviller öldü. Yani bunu polis kayıtlarına geçirdiler ve şu anda öyle. Hatta ve hatta biliyorsunuz İsrail kendi içindeki sivil kayıpları ya da işte ölü sayısını bin dört yüz olarak önce açıkladı. Sonra iki yüzünü sildi ve e, dolayısıyla bin iki yüze düşürdü. Acaba bu ne kadar gerçekti? iki yüzü neden sildiler? iki yüzden daha fazla kişiyi, yani kendi vatandaşlarını mı İsrail e, öldürdü? Bunlar çok tartışmalı konular. Dolayısıyla İsrail'de hem o öldürülen Sivillerin aileleri ayakta, onlar ciddi bir direniş içerisinde, hem de e, Hamas'ın rehin olarak alıp e, Gazze'ye götürdüğü o rehinelerin ailesi, aileleri ayakta. Israrla Netanyahu'nun e, işte başbakanlık önünde ciddi eylemler yapıyorlar ve çok ağır sözler, sloganlar atıyorlar ve İsrail'deki güvenlik kuvvetleri ve siyasiler de bakın Netanyahu'ya karşı çok ciddi bir cephe almış durumda. Geçtiğimiz günlerde İsrail muhalefeti Netanyahu'nun görevden alınmasını teklif etti. Yeni bir hükümet kurulması gerektiğini, çünkü Netanyahu'nun efendim işte çizgiden çıktığını vesaire filan söylediler. Şimdi ordunun içerisinde de bir rahatsızlık olduğunu biliyoruz. İstihbarat içerisinde rahatsızlık olduğunu biliyoruz. Bunları Netanyahu da çok iyi biliyor. Böyle bir durum var. İsrail yavaş yavaş içeriden bölünmeye doğru gidiyor. Ha bu iki günde olacak şey değil. Bu üç günde olacak şey değil. Bekleyin, şu bitsin şu mücadele, şu Gazze bombardımanı, şu orantısız güç kullanma bitsin. İsrail de daha büyük bir muhalefet sesini yükseltmek zorunda kalacak. Çünkü her ne kadar İsrail Gazze'yi yerle bir etse de, haritadan silse de bütün dünyada İsrail'e karşı bir farklı düşünce ortaya çıkacak. Niye? E çünkü orada binlerce insanı, sivili öldürdü. Yani öldü burada, bombalama neticesinde öldü. Dolayısıyla dünyadaki İsrail algısı değişecek. İsrail'e bakış açısı değişecek. Ha burada tabii ki e, İsrailli sivillerin işte efendim herkes suçludur diye bir şey yok. Orada karar kim verdi kardeşim? Siyasi kararı kim veriyor? Bu kararı kimler uyguluyor? Bunlar da eninde sonunda bakın Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gidecekler. Şimdi biliyorum bazılarınız diyor ki ya kardeşim çok iyi niyetlisin. İsrail'i kim yargılayacak? Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kim kurdu? Birleşmiş Milletleri kim kurdu? Orada kimin elemanları var vesaire filan. Doğrudur, katılıyorum. Geçtiğimiz günlerde bu konuyla ilgili de bir video analiz yaptım. Ama unutmayın, gerçeklerin eninde sonunda gün yüzüne çıkma gibi bir huyu vardır. Evet, devran geç dönebilir. Evet, yargılama geç olabilir. Ama emin olun bu dünya çapındaki orantısız güç eğer cezasız kalırsa emin olun bundan çok daha büyük tarihte katliamlar olur. Bundan sonra gücü yeten yetene herkes birilerini öldürmeye kalkışır. O yüzden asla şiddeti tasvip etmiyoruz. Asla savaşta sivillerin ölümünü, çocukların ölümünü hiç kimse zaten tasvip etmez. Etmediği gibi de gereğini yapmak zorunda. Şimdi ne oldu? Bakın ardı arkasına, ardı ardına Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne delil yağıyor. Bakın Türkiye'de şu anda delil topluyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizzat Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Gazze'den deliller topluyorlar. Niye? Çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne bunu verecekler. Verdiklerinde ne olacak? Emin olun her ne kadar oradaki insanlar İsrail yanlısı ya da Amerikan yanlısı ya da Amerikan hegemonyasında olan bir kurum olsa da orada yine de bir vicdanlı insan çıkacak.
Ve orada ölen çocukları ki o çocukların nasıl öldüklerini ve yağmur altında, çamur altında ve göçük altında nasıl inim inim inlediklerini ben o videoları izledikçe gerçekten ya batsın bu dünya diyesim geliyor. Açık söylüyorum, isyan ediyorum ama bir yandan da hayatta kalma mecburiyeti olduklarını ve hayatın devam ettiğini ve metanetli olmaları gerektiğini sonra düşünüyoruz. Ve nitekim de Gazze'liler gerçekten de çok metanetli bir duruş sergiliyor. Bunu yabancılar anlayamıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Amerika'da bir e, papaz ya da bir e, Amerika'da bir üst, üst düzey bir kişi işte bütün bu metanet karşısında Müslüman olmayı seçti. Yani etkileyebiliyorlar. Çünkü başınıza yağmur gibi bombalar yağıyor. Siz bütün ailenizi kaybetmişsiniz. Siz bütün yurdunuzu, evinizi, geleceğinizi, geleceğinizi, ümitlerinizi kaybetmişsiniz. Ama hala orada birilerine yardım ediyorsunuz. Hala biz buradayız diyorsunuz. Bu gücü yenemezsiniz. Bakın evet tarihten silebilirsiniz, yeryüzünden silebilirsiniz orayı. Ama o ideolojiyi silemezsiniz. Tamam, Hamas'ı da yenebilirler. Bakın Hamas'ı da yenebilirler. Yenemez demiyorum. Ama Hamas ideolojisini ve Filistinli olma ideolojisini asla yenemeyecekleri gibi bu ideoloji dalga dalga yayılıyor. Nereden anlıyoruz? Bugün dünyaya bakın değerli dostlar. Şimdi orada katliam devam ediyor ya. Dünyada da bir şeyler oluyor. Dünyanın halkları, halklarından kastediyorum, bahsediyorum. Dünyanın halkları gerçekten oradaki mezalimi, oradaki zulmü çok iyi gördü. Ve bugün dahi Hollanda'da, Fransa'da, efendim Almanya'da her yerde gösteriler oluyor. İspanya'da. Mesela İsrail'in yenildiğine dair en önemli emarelerden birisi İspanya mesela. Dedi ki biz Filistin'i artık devlet olarak tanıma kararı alacağız. Bakın önümüzdeki günlerde bunu başka başka devletler izleyecek. Brezilya Devlet Başkanı'nın çok enteresan açıklamaları var. Yani her geçen gün esasında İsrail yense bile uluslararası kamuoyu İsrail'in aleyhine dönüyor. Nitekim bunu Amerika'daki o lobiler de söylüyor. Biz çok zor durumda kalacağız. Hatta geçtiğimiz günlerde bu ambargolar nedeniyle İsrail şirketlerinin iflas noktasına geldiğini ifade eden orada birileri vardı. Yani Amerikan basını bunu söyledi, ifade etti. Dolayısıyla değerli dostlar bakın bunlar yabana atılacak şeyler değil. Ha diyeceksiniz ki ya bu İsrail tamam savaşı kazandı da bu yenilgi sayılır mı? Bundan büyük yenilgi olmaz. Bundan büyük yenilgi olmaz. Neden? Çünkü İsrail'in hiç istemediği şey Filistin devletinin, bir Filistin devletinin dünya ülkeleri tarafından tanınması. Yarın bunlar sıraya girip Filistin devletini tanıdıklarında öyle Mah- Mahmut Abbas gibi İsrail'e çalışan vesaire filan insanlarla değil. Gerçek Gazze'lileri temsil eden, gerçekten Batı Şeria'yı temsil eden, gerçekten Filistin'i temsil eden dürüst, dik, vakurlu bir adam çıkıp bunun eşliğinde bir devlet kurulursa işte bu İsrail'in yenilgisi sayılır. Bu yüzden İsrail yenilecek. Şimdi buraya doğru gidiyor. Ümitsiz olmayın. Evet, Gazze'de çok orantısız güç. Evet, yakıp yıkıyorlar. Belki orayı da alacaklar vesaire filan ama herkesin bir planı var. Allah'ın da bir planı var. Unutmayın. Dolayısıyla İsrail'e verilecek ceza yavaş yavaş yaklaşıyor. Bir, uluslararası mahkemede mutlaka yargılanacaklar. Eninde sonunda. Bakın bunu bir kenara not edin. Geçtiğimiz günlerde tam üç yüz tane dünyaca ünlü avukat gitti, elindeki delilleri oraya verdi. Yine bir Fransız avukat elindeki bütün delilleri oraya vererek bunların bir an önce yargılanması gerektiğini söylüyor. Şimdi gerçek yargı olsaydı, eğer o Uluslararası Ceza Mahkemesi taraflı davranmasaydı, Amerika'nın kontrolünde olmasaydı, o küresel aklın kontrolünde olmasaydı, emin olun şu anda tutuklama kararı çıkarması gerekirdi. Kim hakkında? Netanyahu ve ekibi hakkında şu anda tutuklama kararı çıkarması gerekir. Ama ben şuna inanıyorum. Yakında bunu yapacaklar. Ve bunu e, Uluslararası Ceza Mahkemesi bu kararı aldıktan sonra o e, Uluslararası Ceza Mahkemesi üyesi ülkeler artık Netanyahu'nun tutuklama kararını birer birer hayata geçirecekler ve dolayısıyla bunu uygulayacaklar. Bu da İsrail'in yenilgisi demektir. Ve İsrail'in dünya çapındaki algısı, efendim işte o geçmişte mazlum e, millet algısı, bu yıkılacak. Çünkü aynısını bir başkasına yapıyor. Evet, e, İsrailler de, Yahudiler tarihte zulme maruz kalmışlardır. Ama şimdi bugün baktığınızda aynısını bir başka insana, bir başka e, e, topluluğa, halka yapıyorlar. Yani çok daha iyi anlaması gereken, çok daha hassas olması gereken bir İsrail bugün çok orantısız bir güç kullanarak dünya tarihine geçiyor. O yüzden insanlar bunu unutmayacak. İspanya'da, Danimarka'da mesela bugün enteresan gösteriler oldu. Filistin'e destek oldu. Avrupa'nın bütün ülkelerinde, İngiltere'de ve New York'ta yani buna anlam veremiyor mesela. İsrailler de anlam veremiyor. Çünkü her türlü yasağa ve baskıya rağmen insanlar sokağa çıkıyor. Oradaki barbarlığı görüyor, oradaki zulmü görüyor ve özgürce protesto ediyorlar. Ama aynı şeyi şimdi İslam dünyası için söylemeyeceğim. Kusura bakmasın. Yani burada kıyaslama yaparak bu İsrail yenilecek diyoruz ama bunu, bu İsrail'in yenilgisini ilan edecek devletler de maalesef bizim Hristiyan dediğimiz, bizim Haçlı dediğimiz devletlerin halkları. Ya bu çok üzücü bir şey. Bakın çok üzücü bir şey. Ama vicdanlı insanın dini, dili, ırkı olmaz. Vicdanı varsa o insandır. Dolayısıyla insan olan da Gazze'deki bu zulme karşı çıkar. Ya baktığınız zaman İslam dünyasına, şimdi Bakın bizim ülkemizde dahil ediyorum. Bizim ülkemizde maalesef duyarlılık azaldı. Eskiden daha çok duyarlılık vardı. Evet, birkaç gösteri falan yapıldı. Bakın ama kırk beş gün oldu bizim ülkemizde de büyük çaplı gösteriler olmuyor. O da çok enteresan. Suudi Arabistan'da zaten hiç olmuyor. Bakın Suudi Arabistan'da bugüne kadar hiç olmadığı gibi şimdi halkı da sindiriyorlar. Efendim onlar fitne çıkarıyormuş da fücur çıkarıyormuş da vesaire filan. Şimdi bununla nereye gideceksiniz? Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir tane gösteri gördünüz mü? Ürdün'de evet ilk zamanlar oldu, sonra bastırmaya başladılar. İran'da zaten ilk işte bir takım gösteriler oldu, sonra bastırmaya çalıştılar. Yani Arap ülkelerinde maalesef insanlar artık sokağa çıkmaya korkuyor. O yüzden batılı devletlerin halkları çok daha vicdanlı olduğunu söylemeliyim. O yüzden doğruyu kim yaparsa yapsın alkışlamak lazım. Kim vicdanını kullanarak gerçekten vicdani davranıyorsa onu da alkışlamak ve yüceltmek lazım. İsrail yenilecek çünkü önümüzdeki günlerde bu savaşı kazansa da uluslararası alandaki imajını kaybedecek ve bu süreç Filistin devletinin kurulmasına öncülük edecek. Başlangıçtır. Bakın Gazze'nin işgal edildiği gün Filistin devletinin kurulduğu gün olacak. Bunu göreceksiniz. İleriki günlerde bunu çok daha önemini kavrayabileceğiz. Çünkü her geçen gün devletler artık yavaş yavaş uyanıyor. Filistin için bir şey yapmaya çalışıyor ve bu uluslararası alanda Birleşmiş Milletler'de daha yüksek sesle dile getirilerek Netanyahu'nun hem uluslararasında yargılanmasını sağlayacak hem de Filistin devleti, iki çözümlü devlet diyoruz ya, iki taraflı çözümlü devlet. Yani bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına geri dönülerek iki devletli çözüm. Başka da yol yoktur. İsrail yenilecek. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.